Oğlum.
Allah size uzun ömür versin canım. Teşekkürler Nedime Hanım.
Ta.
Sizlere de. Başınız sağ olsun. Geçin Nedime anneciğim.
Atada. Atada yemek yiyeceğim.
Sen de istiyorsun
Atada yemek yiyeceğim.
Aslında Fikret de gelecekti tabii ama işi çıktı. Sizi gönderdi bize.
Eksik olmasın.
Almıyorum ben, almıyor.
Fikret seni herhangi bir yere götürmek istemediği için başından savmıştır.
Kızım, ortada seni alakadar eden bir konu yok. Nedime, Fikret'in ne işi varmış?
Halil İbrahim'in yanına gitti.
Almıyor.
Senin haberin var mı İskender? Belki bir gelişme olmuştur.
Şu şekeri koy arkasına.
Bir şey olsa haber verirler Kemal. Sen yine de Oğuz'u bir ara.
Hı, tamam.
Gerekirse Kemal burada durur, biz seninle beraber gideriz. Olur.
<laughs>
Ama
Bu arada ne ikram edelim size?
Onu da al, yemeği de al, yemeği de al.
ama ben bilmiyorum.
Bir çayınızı alırız. Ben bir şey içmem Gamzeciğim, sağ ol.
Yemeği al, bu tarafa gel.
Yemek yiyeceğim.
Yemeği de al. Ha.
Elif'ciğim, Nedime Hanım'a
Al al al.
Çayını da aldım, çayını da aldım.
çay lütfen.
He?
Tamam.
Ne halt etmeye geldin acaba?
Çayını da aldım.
Çay yok ki.
Anne, seninle burada tartışmayalım istersen.
Tekrar tekrar. Tekrar.
Çayını ver diyor, ver.
Ta arkadaşlar ortaya yemek yemek yiyorum.
Sen iyisin.
İyi ki Allah'tan iyiyim dedim ha.
Sen. Tamam, takip sana.
Sağ ol kızım.
Bir gelişme yokmuş. İstişare etmek için buluşmuşlar.
Biraz sonra gidebilirim ondan sonra
Ya olsun
Yemek yiyorum. Ama tabii
şeyden yavaş yavaş.
İskender olsun.
Hı?
Biraz sonra gidebilirim, yavaş yavaş kımıldama başladı
Ama elimiz kolumuz bağlı oturamayız İskender.
He.
bende.
Yani bu olanların gerçekten
Yemiyor.
Bağırma lan.
Yemiyor.
olduğunu nasıl görmediniz merak ediyorum.
Daha bitti daha değil.
Tamam diyorum, tamam.
Ayşe'cim, bazı insanlar gerçek dostlarını çok iyi saklarlar.
Sonra çek. Her şey bir kereden olmaz ki.
Olmaz ki.
E bunlardan da birincisi.
Yeter, acele etme.
Dostum dediğin, akrabam dediğin gün gelir sevdiğini elinden alır, sonra da ortalarda bu benim diye gezinir.
Ta. Aa.
Haksız mıyım? Yani ana fikrin doğru da Esma. Konu niye bana geldi anlayamadım.
Hı.
Ben hemen sana anlatayım Ayşe'cim.